Herkese merhaba. Değerli dostlar, Türkiye'de enflasyon sadece tüketim mallarında değil, çok daha büyük bir kavram enflasyonu var. Mesela dava ya da şehit dediniz mi, onlarcasıyla yüz yüze geliyorsunuz. Askere gidersiniz, dava derler. Okula gidersiniz, dava derler. Camiye gidersiniz, dava derler. Partiye, derneğe, örgüte, sendikaya gidersiniz, dava derler. Devlette çalışırsınız, dava derler. Spor müsabakasına çıkarsınız, dava derler. Fitre, zekat verirsiniz, dava derler. Bir şeye itiraz ya da talepte bulunmak için bile dava deniliyor. Kısaca dava adeta yaşamın tek amacı. Durum böyleyken dava nedir sorusunun cevabı yok, karşılığını bilen de yok. Dava denilen şey evrensel hukuk, ahlak ve de vicdan olsa eyvallah da o da değil. Herkes kendi çıkarına göre bir dava uydurdu gidiyor. Mesela İslamcıların onlarca hatta yüzlerce dava bakışı var. IŞİD'e göre dava insanları diri diri yakmak, ciğerlerini sökmektir. Fethullahçılara göre dava C I A ile Mossad'a hizmet etmektir. Adnan Oktar'a göre dava silikon memeli kadınlarla alem yapmaktır. A K P'ye göre dava ise iktidarı koruma adına Amerika, Avrupa ve İsrail'in amaçlarına hizmet etmektir. Nakşibendi tarikatı mensuplarına göre dava da servete servet katmaktır. Nurculara göre dava Bediüzzaman Said Nursi'yi peygamber katına çıkarmaktır. Aynı şekilde milliyetçilere göre de dava kavramı zamana göre değişti ve değişiyor. O kesimde de dava bir dönem Amerika'nın Yeşil Kuşak projesine dolgu malzemesi olmaktı. Komünistlerle vuruşmaktı. Keza bir dönem P K K'ya karşı milis kuvveti olarak görünmek ve an itibarıyla da P K K ile kol kola girmektir. Evet, dava zamana ve zemine göre değişen bir şey oldu. Öyle olmasa Devlet Bahçeli M H P'si Abdullah Öcalan yoldaşı olur muydu? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın defalarca davet etmesine rağmen Kabe'ye el sürmeyen Bahçeli, işte tanık olduk, P K K'lı Sırrı Süreyya Önder'in fotoğrafını uzun uzadıya okşadı.
Açıkladığı gerekçe ise güya Türkiye'yi terörden kurtarmakmış. İyi de aynı Bahçeli on üç sene önce yapılan P K K açılımına niye kıyametleri koparmıştı? Ne yani o günlerde Türkiye terörden kurtulsun istemiyor muydu? Bakın masalı, martavalı palavrayı bırakalım. Bugünkü M H P ve ülkücülerin davası var mı, varsa nedir bilen yok. Bu dava safsatası yüzünden on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi sürecinde bedeller ödeyen biri olarak söylüyorum. Yemin ediyorum öyle bir dava ülkücüler ve M H P bağlamında hiçbir zaman yoktu ve olmadı. Sadece o sürecin piyonları olarak çocukluğumuza, yönlendirmelere, şartlanmalara, gençliğimize, cahilliklerimize ve komplekslerimize mağlup olduk. Aynı durum sol için de geçerli. Evet, sol da bin dokuz yüz yetmişlerde neyin peşindeydi bilen var mı? Deniz Gezmiş'le Mahir Çayan'ın en yakınında olan ve yıllarını zindanda geçiren Gün Zileli ayrıntılarla aktardı. İsteyen YouTube'dan izleyebilir. O çocuklar tertemiz ve iyi niyetliydi ancak cehaletlerinin ve egolarının esiriydi diyor. Hayır öyle değilse biri söylesin, suçsuz günahsız insanların öldürülmesi ve de terör yapmak nasıl dava olabilir? O dönem solunu düşünün, bir kanadı Rusçuydu, bir kanadı Çinciydi, bir kanadı Enver Hocacıydı, bir kanadı Avrupacıydı. Yani kimi Leninciydi, kimi Stalinci, kimi Maocu, kimi Troçkist, kimi anarşisti. Keza tamamı birbirine hasımdı. Peki davaları ne miydi? Lafta devrimcilerdi ancak halkta beş paralık itibarları yoktu. Keza devrime nasıl varılacağı ve ne getirileceği de meçhuldü. Öyleyken bu duruma dava dediler, dava diyorlardı. İslamcılardaki Hıra Dağı, ülkücülerdeki Tanrı Dağı misali solda da benzer tapınmalar vardı. Fraksiyon ayrışmaları tarikat cemaat bölünmelerinin bir başka versiyonuydu ki bugün de benzer yansımalar var. Sol parçalar halinde ve başlarındaki isimler abdestsiz şeyhler olarak egolarını tatmin etmeye devam ediyor. Dava kavramı misali aynı şey şehitlik bağlamında da geçerli. Şehitlik malum İslam dininde var. Allah yolunda ölenlere atfediliyor. Şehit olanlara da sorgusuz sualsiz cennet vaat ediliyor.
Ama heyhat, mesela IŞİD'li bir katil ölse şehit oluyor. Fethullahçı, Adnan Oktarcı, Prens Charles Müslümandı diyen Şeyh Nazım Kıbrıs'i müridi trafikte geberse yine şehit oluyor. C I A aparatı El-Kaideci'nin ayağa takılıp can verse o da şehit oluyor. Aynı şekilde C I A'nin Yeşil Kuşak projesine kurban edilen milliyetçi gençlerin ölmesi de şehit diye sunuluyor. Sadece onlar değil, bir de devrim şehitleri var. Evet, solda da şehitlik edebiyatı ve istismarı biliniyor var. Bu kesim Allah'a, dine, imana yani maneviyata inanmamasına rağmen yine şehitlik kavramından vazgeçmezler. Şehitliğin kaynağı söyledim, İslam. Ancak adı İslam olan onlarca ayrı din var, ayrı inanış var. İşte Şia olan İran'ı Türkiye'de Müslüman kabul eden Sunni tek bir cemaat, tek bir tarikat yok. Aynı şekilde Alevileri de Müslüman saymıyorlar. İran'ın her yaptığına küfür diyen dünyada yüzlerce milyon Sunni Müslüman var. Bu durumda İranlılar savaşta şehit olmuyor, geberiyor anlamı çıkmıyor mu? Aynı durum Vehhabi olan Suudi ve Körfez Arapları için geçerli. Bırakın onları, Türkiye'deki tarikat ve cemaat grupları bile kendi mensuplarının dışındakileri Müslüman bile saymıyor. Hülasa şehitlik kavramı da dava gibi istismar argümanı ve çok tartışmalı. Bu arada bir parantez açıp tarikat ve cemaatler bile değişen şartlara göre İslam'ı değiştirebiliyorlar. Bakın somut bir örnek vereceğim. bin dokuz yüz seksen sekiz sonunda çok genç yaşta Türkiye Gazetesi'nin Ankara temsilcisi oldum ve İstanbul'dan Ankara'ya taşındım. Gazetenin patronu olan Işıkçılar Cemaati Şeyhi Enver Ören'i bir akşam evimde ağırladım. Enver Ören yemek sonrası evimden ayrılırken bana şunu söylemişti. Sen ülkücü kökenlisin ve İslam'a yakın olduğun için söylüyorum. Televizyon olan eve melek girmez, şeytan hakim olur. Senin evinde televizyon var, bunu yok etmelisin. Misafirim olan Enver Ören'e baştan savma ben sadece haberleri izliyorum deyince de şu karşılığı almıştım. O aleti hiç açmasan, hiç izlemesen bile şeytan evine hakim olur. İhlas Şeyhi Enver Ören'in bu kesin ifadesine rağmen televizyonu elbette atmadım, zira böyle bir İslam olamazdı ve böyle bir İslam'a inanamazdım. Aradan çok değil, beş sene sonra Enver Ören'in sahibi olduğu T G R T kuruldu ve yayına başladı. Yayına başlamanın bir iki yıl sonrasında da T G R T, Sibel Can ve Seda Sayan gibilerle gazinoya, hatta pavyona dönüştü.
Enver Ören'i işte o günlerde, o süreçte yine Ankara'daki evimde yemeğe aldım ve televizyonu açabilir miyim diye sordum. Ören ne demek istediğimi anladı, kızardı ve sustu çünkü kendi evinde ve müritlerinde de artık televizyon vardı. Evet, beş sene önce şeytan kutusu olan televizyon cihazı T G R T kurulunca ne yani melek kutusuna mı dönüşmüştü? Bu iki yüzlülük bütün cemaatler ve A K P'li dinciler için de geçerli. Kişisel hesap ve çıkarları söz konusu olduğunda vallahi İslam'ı bile değiştiriyorlar, İslam'ı kendi kişisel çıkarlarına uyduruyorlar. Bu durumu da kendilerine tanınan ilahi hak şeklinde sunuyorlar, okuyorlar. Müslümanlığı babalarından kalan miras gibi görüyorlar. Sadece televizyon olayı değil, yine aynı cemaatte bin dokuz yüz seksen sekizde bankalara para yatırmak haram denilirken, İhlas grubu bin dokuz yüz doksan dörtte Yurtbank'la Ege Bank'ın ortağı oldu ve de bizzat kendi bankası faiz verdi. Peki beş yıl içinde Allah'tan yeni emirler mi geldi yoksa İslam mı değişti? İşte buna benzer onlarca şeye birebir tanıklık ettikten sonra da tarikat ve cemaatlerin çıkar çetesi olduğuna hükmettim. Yine yıllardır söylüyorum, İslamcılarda vatan Türkiye değildir, seccadeyi serdiğin yerdir. Düşünün, İslamcılar kurban kestiklerinde kurban etlerini Türkiye'deki ihtiyaç sahiplerine değil, Afrika'daki, şuradaki, buradaki ümmete gönderiyorlar. Yani ümmet ırkçısıdırlar. Buna paralel olarak devleti de laik olduğu için Darül Harp yani kafir olarak görüyorlar ve devletten çalmayı da ibadet sayıyorlar. Türk ordusunu da Atatürkçü ve milli gördükleri için hiç sevmezler. Bakın yaşanmış bir olay aklıma geldi, aktarayım. Yıl iki binin başları. Bütün ülkenin tanıdığı bir İslamcı memleketim olan Rize Ardeşen'e gitti. Yaptığı toplantıda Türk ordusuna çok ağır sözler etti ve darbenin gündemde olduğunu söyledi. Toplantıda bulunanlardan biri de Yukarı Durak köyünden bir gençti ve toplantı sonunda İslamcı o konuşmacının yanına gidip şunu söyledi. Ben askerim, tümen komutanının yakın korumasıyım. Dört ay sonra da terhis olacağım. Eğer bu dört ay içinde darbe yapılırsa ilk işim komutanımı vurmak olacak.
Bütün ülkenin tanıdığı ünlü isim bu sözler üzerine gence şunu söyler. Askerliğin bitince bir sıkıntın olursa beni ara, beni bul. Karadeniz çocuğu ya uyanık, peki beni nasıl tanıyacaksınız der. Ünlü İslamcı, parola komutanımı öldürürüm olsun, bunu hatırlat ben tanırım karşılığını alır. Genç delikanlı askerliği bitirir, askerden döner ancak iş bulamaz. Aklına o isim gelir ve büyük şehrin yolunu tutar, o isme yine bir toplantıda ulaşır. Önce kendini tanıtır, lakin söz konusu isim hatırlayamaz, tereddüt eder. Akabinde parolamız vardı, komutanımı öldürürüm demiştim der. Ünlü İslamcı, ha şunu önceden söylesene deyip o genci tanır. Peki sonrasında ne mi olur? Vallahi de billahi de o delikanlı iki gün sonra bir ilçe belediyesinde göreve başlar. Bakın bu aktardığım oradan buradan duyma değil, birebir tanıklığım, zira o çocuk uzaktan akrabam. Peki söz konusu o İslamcı kim midir derseniz, adını verirsem dava açarlar, sıkıntıya girerim. Ancak şu kadarını söyleyeyim, ülke yönetiminde olan biri. Bunu aktarmamın nedeni İslamcıların Türk Silahlı Kuvvetlerine bakışlarıdır. Ve noktalamadan tam tersinden bir örnek daha vereyim. Emekli Tümgeneral Naci Beştepe bir gün Aydınlık Gazetesi'nde şöyle bir yazı yazdı. İngiltere'de alışveriş merkezinde pantolon çalarken yakalanan bir albay daha sonra general yapılıp çok üst makamlara geldi. FETÖ ve iktidar bunu bilmesine rağmen o ismi emekli etmedi, zira o açığını kullanıp her istediklerini yaptırdılar. Bu yazı yayınlandığında Profesör Ümit Özdağ'la beraberdim ve konuyu televizyonda gündeme getireceğimi söylemiştim. Ümit Özdağ'ın bana söylediği, yemin ediyorum şuydu. Hadise büyük bir facia ancak gündeme getirmesen iyi olur. Bu konu gündem yapılır, televizyon aracılığıyla geniş halk kitleleri tarafından öğrenilirse Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarı vurgun yer. Türk ordusu zarar görür. Bir tane ordumuz var ve ona her şartta sahiplenmeliyiz der. İktidar ve FETÖ'den nefret eden Ümit Hoca'nın buna karşın Türk ordusunu kurumsal olarak sahiplenmesi beni çok etkilemiş ve içimden bu adam gerçek bir vatansever demiştim ki yanılmadığım defalarca kanıtlandı. Gerçeklik bu iken Türk ordusuna kin kusanlar ülke yönetimindeyken Ümit Özdağ'ın durumu ortada. Benzer şeyleri yüz beş yıl önce Vahdettin ve Damat Ferit döneminde görmüş yaşamıştık. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.